Kadın istihdamına baktığımızda iki bin beş yılında toplam kadın istihdam sayısı dört milyon yedi yüz yetmiş üç bin kişi idi ve kadınların iş gücüne katılma oranı yüzde yirmi bir virgül üç idi. iki bin yirmi üç verileri olarak söylüyorum. Kadın istihdam sayısı on milyon üç yüz kırk altı bine yükselmiştir. Yaklaşık beş milyon yedi yüz bin artış gerçekleşmiştir ve kadınların iş gücüne katılma oranı da yüzde yirmi birden yüzde otuz altıya yaklaşmıştır.
Bu ödülü bütün kadınlar için alıyorum. Çünkü bütün kadınlar zamansız. Kadın doğurur, büyütür, besler. Kadın yuvadır, kadın güçtür.
Öncelikle gerçekten çok mutluyuz. Roots inisiyatifini kurarken açıkçası tüm derneklerde, tüm iş dünyasında olan kadınların, sözü olan kadınların sözlerini eyleme dönüştürecekleri bir platform kurmak istemiştik. Bugün de burada ödül töreniyle bunu taçlandırmış ve tanıtmış olduk aslında. Kadın ailenin kökü, yaşamın kökü, toplumun kökü ve eğer biz gerçekten güçlü bir ülke inşa etmek istiyorsak kadını güçlendirmemiz gerekiyor. Biz de kadının güçlendirmesi için elimizden gelen her gayreti göstereceğiz.
Bu tür programlar özellikle kadınların motivasyonu, kadınlarla ilgili olan gelişim ve girişimleri gündemde tutmak için çok önemli. Çünkü bu etkinlikler her zaman hedeflediğiniz konuları gündemde tutmak, onları kamuoyuna bildirmek için önemli bir aradalıklar. Sayın Bolat'ın açıklamalarında aslında yaptığı sunumda da şöyle bir baktığımda kadınlar için gerçekten çok fazla imkan sunulmuş, çok fazla girişimcilik anlamında teşvikler verilmiş, özellikle internet satışındaki vergilendirmelerden alında yapılan teşviklere kadar esasen. Belki biraz daha bunları kadınlara daha fazla duyurmak, kamu spotlarıyla beraber kadınlarda daha fazla farkındalık oluşturmak gerekiyor. Ben bile burada daha fazla farkındalık oluşturmuş oldum. Dolayısıyla etkinliğin bir çıktısı ve faydası olmuş oldu.
Burada ne kadar zamansız kadınımız olduğunu bir kere daha fark ettim. Ne başarılı kadınlarımız var. Gözlerim doldu açıkçası ve onlarla birlikte benim de bu ödülü almam tabii ki bana çok gurur verdi. Kadınların hepsi zamansızdır. Onlar için aldım zaten ödülümü.
Sevgili Pınar Erez ve Burcu Kösem'i tebrik ediyorum. Roots platformunu çok güzel bir şekilde geliştirdiler ve ödüller layıkıyla liyakat sahiplerine ulaştı. Bu anlamda birbirine yurt olabilmeyi, kadınların birbirine yurt olabilmesini öğretmeleri, bunu teşvik etmelerini ve birbirine ışıklarını yansıtmalarını, ilham vermelerini sağlamaları çok kıymetli. Umut ediyorum seneye daha güzel, daha geniş, Daha ileri seviyede bu platformun etkinlikleri yayılacaktır.
Tarihi süreç içerisine baktığımız zaman özellikle gerek ticaretle ilgili gelişmelerde gerekse tarihten gelen tüm sürdürülebilir projelerde kadının çok büyük bir rolü olduğunu görmekteyiz. Ve sizin de ifade ettiğiniz gibi yine hanımların bu noktadaki yaşamış olduğu sıkıntılara mukabil çok detaycı olmaları, geniş yelpaze açısından çok farklı sektörlerle ilgilenmeleri, aslında bu konuyla ilgili farklı konulara farklı katkılar sağlayabilmeleri açısından ve projelerin özellikle hafızalarının sürdürülebilir açısından daha ileriki boyutlara taşınmasında büyük bir rolleri olduğunu görmekteyiz.
Ben Cansu Bektaş, milli halterciyim. dört Dünya altı Avrupa şampiyonluğum var ve Avrupa rekorlarım var. Roots Kadın İnisiyatifi'ne bana böyle değerli bir ödül verdikleri için ve bakanımıza çok teşekkür ediyorum.
Benim için çok önemli bir ödül ve çok onur duydum. Biz Deli markası olarak üç sene içerisinde bu kadar kısa bir sürede hem sıfırdan fabrikamızı kurup hem sayısız inovatif sağlıklı gıda geliştirip hem de bütün Türkiye'de önemli perakendecilere penetre olduk. Bunun görülmüş ve bana bu ödülün layık olduğum için çok mutluyum.
Çok mutluyum. Bu bütün emeklerinizin aslında taçlandırıldığını gösteriyor. Emekleriniz boşa gitmiyor. Biz yıllarca aslında kapalı kapılar arkasında çalışıp çok da kendimizi ifade edemeyen bir güruhuz diyelim biz, benim gibi kadınlar. Dolayısıyla çalıştığımızın, emeğimizin görülmesi çok mutluluk verici, onur verici. Aynı zamanda özümüzün taçlandırılması oluyor bu. Dolayısıyla mutluyum.
Öncelikle çok mutluyum, çok gururluyum böyle bir ödüle Roots inisiyatifi beni layık gördüğü için. Bu ödülü hem kendi adıma hem de Agrotek ekip arkadaşlarım adına aldım. Çok mutluyum, teşekkür ederim.
Öncelikle organizasyon için teşekkür ediyoruz. Çünkü hakikaten hem Burcu Hanım'ın hem de Pınar Hanım'ın çok katkısı var. Çok uğraştılar ve çok hassas ve önemli bir konuya değiniyorlar. Burada aynı zamanda Ticaret Bakanımız Sayın Ömer Bolat'ın da desteklerine teşekkür ediyorum. O da ekiple beraber geldiler. İstanbul Valimize. Hepsi için çok çok teşekkür ediyoruz.